Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün iki ip yürütülerek giden şöyle kolay, sıralı, güzel bir oya göstereceğim sizlere. Üst üste zincir oyası. Bunu ben de ilk defa yapıyorum. İnşallah birbirine geçerek gidiyor. Bu yazmanın üzerinde göstereceğim. Morla nar çiçeği kullanacağım. Oyanın yapımında yazmanın içindeki olan renkler. Ama taban kısmını şöyle beyaz kullandım. Tığ battı kısmını. Şimdi buradan hemen şu numaralarını vererek başlayayım. Yabalı altı yüz altmış altı, nar çiçeğinin rengi, yabalı bin beş yüz yirmi dört, mor ipim. Yazmanın şu kenarını ikişer zincirle tığ battısını yaptım. Şuradan nar çiçeğiyle başlıyorum oyaya. Hemen buraya tutturuyorum ipimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bunu ilk başlangıç kısmını bakın şuradaki çektiğimiz zincirin içerisinden geçirerek başlangıcını yapıyorum. Tekrar beş beşer zincirle ilerleyeceğiz. iki, üç, dört, beş. Bunun arkasından bu şekilde batıyorum. Bu iki oldu. beş zincirimi çektim. İçinden şöyle geçiriyorum, batıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane bu şekilde zincir yaptıktan sonra şuradan hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya tığımı batarak buraya bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Bu nar çiçeği ipimi bırakıyorum. Şimdi mora başlıyorum. İkisini birden örülerek gidiliyor model. Moru nasıl başlayacağız? Bakın. bir, iki, üç tam ortasından beş tane bırakmıştık. bir, iki, üç, dört, beş tane bırakmıştık. Şöyle bunu öne alıyorum. bir, iki sayıyorum. Üçüncüden tığımı batıyorum. beş tane zincirimi çekiyorum. Aynı ilkini nasıl başladıysam bunu da bu şekilde arkasından batarak başlıyorum. Tekrar beş zincirimi çekiyorum. Bunun içinden şöyle batıyorum. Buraya tekrar on bir tane üst üste zincir yapacağım. Şöyle on bir tane zincirimi yaptıktan sonra <clears throat> şimdi ne yapıyorum? Şu bakın nar çiçeği ipim arkada kalacak şekilde arkada kalacak. Buradan şu battığım noktanın yanından bir, iki, iki tane boş bırakıyorum. Üçüncüye tığımı batıyorum. Buradan beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bunu bırakıyorum. Bakın bu şekilde şu arkadan tekrar nar çiçeğinin içerisine tığımı batıyorum. Tekrar buraya şu arkadan batıyorum. Bakın bunu battığım, başladığım yer, ikinciyi de şu battığım yerin arkasından batıp on üç, on bir tane zincir diziyorum üst üste.
on bir tane zincirimi yaptıktan sonra burayı bu şekilde yapmıştık. Şöyle şuralar düzelecek tabii. Daha yapım aşaması. Şimdi bu moru arkada bırakıyorum. Buradan bir, iki tane sayıyorum. Üçüncü tığ battıya bu şekilde batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve nar çiçeğini bırakıyorum burada. Hemen arkadan mor ipime tığımı mor ipime tığımı taktım. Bakın şu şekilde birbirine içine içine giriyor zincir şeklinde model. Şöyle buradan tekrar arkadan batıyorum. on üç tane üst üste zincir dizeceğim tekrar. on bir tane zincirimi dizdim, üst üste yaptım. Şimdi bunu geriye alıyorum. Arkada kalıyor. bir, iki tane sayarak üçüncüye batıyorum. Mantığı bu. Tekrar beş zincir çekiyorum. Arkadan hemen nar çiçeği ipimi alıyorum. Bu kez de buradan devam ediyorum. Buradan ben biraz devam ettirdim. Bu ütüsüz hali oyanın, tabii ki ütülü hali değil. Ütülendim. Bunun zincirlerine bakın. Ütülerken şöyle yukarı yukarı çekeceksiniz. Bu zincirleri daha sonra şöyle yazmanıza düzeltip oyanın arka tarafından ütüyü yapacaksınız. Tabii ki bu oya şu anda size gösterdiğim oya ütüsüz bir oya, ütülü bir oya değil. Her örmede başlıyorsunuz. Bıraktığınız kısmı arka tarafta bırakıyorsunuz. Şu arka taraftan örmeye devam edip battıktan sonra tekrar bu şekilde arka tarafta bırakıyorsunuz. Şu ipi dikkat edin bakın. Şu ipi arka tarafta bırakıyorsunuz. Arkadan. Şimdi ben bunu örecektim. Bunun üzerinden geçirip buraya, bu mor arkada kalacaktı. Buraya dikkat ederseniz İp ön tarafta kalırsa tekrar sökmek zorunda kalıyorsunuz o şeyi. Ben bunu yaparken bayağı denele, deneye yanıla, deneye yanıla yaptım bu modeli. Bayağı şaşırdım yani şu ipler birbirine önden mi arkadan mı şuraları yaparken karışıyor. Ama benim gösterdiğim teknikten yaparsanız her yapışta şu bıraktığınız ip mutlaka arkada kalacak. Diğerinin ön, ön tarafına batacaksınız. Tekrar arkadan başlayacaksınız. Böyle olduğunda kolay oluyor. Dediğim gibi arkasından da ütünüzü şöyle vurdu mu farklı ve değişik iç içe geçen zincirler, ikisi birden yürüyen güzel bir oya sizlere. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle tek renk yazmalar da güzel olur. Bir ana renginde bir de farklı bir renkte açıklı koyulu kullanırsanız. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.